Merhabalar. Bugün sizlere EBA'da yazdığım soruları nasıl dizgiye dönüştürüyorum onu göstereceğim. Şimdi şöyle bir şurada soru ve sınav sistemi yazan bölüm var. Buraya geldik. Burada sorular dediğimizde burada benim daha önce yazdığım sorular var. Mesela soru ekle diyoruz. Soru ekle dediğimizde bakın dikkat ederseniz çoktan seçmeli, eşleştirme veya açık uçlu sorular olarak soru yazabiliyorsunuz. Çoktan seçmeli soru yazalım şimdi biz. Şu şekilde tıkladık. Bu arada standart haliyle bir de fotoğraf halinde sorular da ekleyebiliyorsunuz. Şimdi biz sonraki diyelim. Şurada ben yer kaplamaması adına tek satır olmasını daha çok tercih ediyorum. Tek satırı seçtim. Şimdi normal hep aynı tip sorulardan çözsünler diye öğrenciler pekiştirsin diye denklem yazmayı düşünüyorum. Şöyle birkaç tane soru yazalım. Şimdi 3 x artı 5 diyelim ya da 6 diyelim, 7 diyelim. Kapattım. Eşittir. Hop eşittir. Diyoruz ki mesela 21 olsun. Eşitliğine göre x nedir? Diyelim ki soruyu bu şekilde yazarken bazı semboller kullanmanız gerekti. Bunu da şöyle yapıyoruz. Mesela şurada bakın normal çeşitli formül ekranımız, hani Word'de kullandığımız semboller var. Bunları da burada kullanabilirsiniz. Kök işareti falan. Diyelim ki bunu yapmak istemiyorsunuz. Burada şöyle bir yolumuz daha var. Onu da hemen göstereyim. Diyelim ki burada istediğiniz formül yok. Şurada istediğiniz formül yok. Bunun için eğer bunu tablet şeklinde bir telefonunuz veya kaleminiz varsa telefondan yapmak olmuyor. Telefonda kontrol ettim. Telefonda yok bu. Klavyeyle mouse'la yapabilirsiniz. Ya da benim gibi dokunmatik ekran bir bilgisayarınız varsa şöyle yapabilirsiniz. Mesela bakın toplam sembolü k eşittir 1'den sonsuza diyelim mesela. K artı 1 eşittir nedir şeklinde yazdığınızda bakın şimdi kendisi zaten sonuna böyle bir şey ekleyebiliyor. Tamam dediğinizde bakın sorunun sonuna eklemiş oldunuz. Şimdi şu sondaki şeyde bir yanlışlık olmuşsa hemen onu şu şekilde yapıp eşittir soru işaretine dönüştürüp kendimiz bu şekilde soruyu düzenleyebiliyoruz ve eklediğimizde bakın dikkat ederseniz hemen anında seri bir şekilde ekleniyor. Şimdi hemen şunu şöyle bir silelim. Şunu kullanmayacağım çünkü. Şimdi doğru cevabını bulmaya çalışalım sorumuzun. A şıkkı işte 4 şeklinde çözümü yaptığımızda şıklardan birini değiştirmek zorunda kaldık. Hemen şunu 0 olarak düzeltelim ve sonraki diyoruz. Ha, doğru cevabı işaretlemedik. Bakın uyarı veriyor zaten. Doğru cevabımızı da işaretleyelim D seçeneği. Çözümü de yaptık çünkü. Şuradan hemen Ortaokullar diyorum. Ve bu bir 7. sınıf soru. Ve dersimiz matematik. Şu şekilde ünitemiz 3. ünite. Konumuz eşitlik denklem dedik ve bir bilmeyen denklem çözsün ve şunu işaretledik ve sonraki dedik. Soruya bir kategori belirliyoruz. Kolay bir soru deyip kaydet dedim. Bu şekilde oldu. Şimdi bir tane sırf bunun için bir deneme sınavı hazırlamak istiyorum. Yani test hazırlamak istiyorum. Testin nasıl hazırlandığını görmeniz adına. Daha önce yazdığım sorulardan, pardon burada yanlış şey seçtik. Ortaokul dedik. Şuradan hemen 7. sınıf dedik. Şuradan hemen matematiği seçtik. Burada benim daha önce yazdığım sorular var. Bakın hemen şöyle artıya tıklayıp şöyle soruları seçelim. Daha önce yazdıklarımın arasından şöyle artıya tıklayalım. Kaç soru oldu? Bakın 7 soru oldu. Devam edelim bu şekilde. Şöyle biraz soru ekleyelim. Bu şekilde artıya basarak ilerliyoruz. Artıya basarak ilerliyoruz. Mesela bakın burada bir teknik hata olmuş. Bu yer kaplayacak. Gerçi bu böyle kalsın. Bunu düzeltmeyi göstereyim hemen. Şöyle yapalım. Bu şekilde internet hızınıza bağlı olarak değişiyor tabii bu iş. Şunu hemen tek satıra çevirip sonraki deyip yine aynı şekilde sonraki ve güncelle deyip o haliyle de bırakabilirsiniz. Burada hemen şunu da artıya tıklayıp ekleyeyim. Bu soruyu özellikle düzeltmeyeyim. Hani dizgide halini görün istiyorum. Şuraya 19 tane soru ekledik. Bir tane daha eklesek iyi olur ama neyse. 19 oldu ve sınav oluştur diyorum. Burada sınav oluşturduk dedikten sonra dikkat etmeniz gereken bir yer var. Onu da hemen şimdi göstereyim. Çünkü şöyle çıktı alamayabilirsiniz. Şuraya başlık diyelim ki 7. sınıf denklem çözme. Burayı işaretliyoruz. Kolay, ya işte orta, size kalmış bir şey. 7. sınıf. Tipi kısmına geldiğinizde burası önemli. Alt konu testi olarak seçtiğinizde bunu çıktı olarak alabiliyorsunuz. Alt konu test ediyoruz ve kaydet diyoruz. Şimdi kaydettiğimiz sınavı nasıl bulacağız onu da gösterelim hemen. Burada sınavlar kısmımız var. Sınavlara tıkladık ve şurada ortadaki sınavlarıma tıkladığınızda ve şuraları yaptığınızda bakın yaptığınız deneme burada duruyor. Ve bunu bakın şuradaki yazdır butonuna tıkladığınızda yazdıra tıkladık. Bakın dikkat ederseniz kendisi otomatik dizgisini yapmış oluyor. Gördüğünüz üzere bakın elinizde mis gibi bir yaprak testiniz var. Bunu tabi isterseniz gönderebilirsiniz de. Bakın PDF olarak da indireyim. Çıktı alın veya online olarak gönderin. Bakın gördüğünüz gibi elimizde mis gibi dizgisi yapılmış ve kendi yazdığımız sorulardan oluşan bir deneme sınavımız var. Bakın gösterelim. Gördüğünüz gibi elimizde mis gibi kendi yazdığımız sorulardan oluşmuş deneme sınavımız var bakın. 19'tan sonra. Tabii bunları bazen aynı ayarda falan da yapabilirsiniz ki ben pekişsin diye aynı ayarda sorulardan oluşan testler hazırlıyorum. Çok da hoş oluyor. Özellikle 8'lerde falan. Bu şekilde siz de kendiniz deneme sınavınızı oluşturabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.